Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. İntegral konusunun son başlığı olan dönel cisimlerin hacimleri konusunu işleyeceğiz bugün. Çok kolay bir konu. Şimdi konumuza başlayalım. Dönel cisimlerin hacimlerinin nasıl bulunacağını inceleyelim. Şimdi dönel cisimlerin hacimleri sayısal örneklerde çok daha iyi anlaşılır. Ama şurada nasıl yapıldığını bir inceleyelim. İki türlü olabilir. AB aralığında integrallenebilen y eşittir fx fonksiyonunun, bakın y eşittir fx şeklinde verildiyse, yani y eşittir x'li bir şeyler şeklinde verildiyse, bu fonksiyonun x eşittir a, x eşittir b doğruları ile sınırlı bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi A'dan B'ye hangi soldan ve sağdan hangi sınırlı olduğunu şu x eşittir a ve x eşittir b belirliyor. A'dan B'ye burada verilen y fonksiyonunun karesini alıyoruz ve dx fonksiyonunu buluyoruz. Sonuçta y'nin karesini aldığımızda bakın y x'li bir şey. Burada x'li bir şeyler var. X'li bir şeyler var. Onun karesini aldığımızda x'li bir şeyler olacak. Dx koyacağız. Bu integrali hesapladıktan sonra en son sonuna pi eklediğimizde işte o cismin hacmini bulmuş olacağız. İkinci durumda şu. Yine AB aralığında integrallenebilen bu sefer x eşittir fy şeklinde verilen. Yani x eşittir y'li bir şey. Mesela ne olabilir? İşte y kare artı 3 veya x eşittir x eşittir 2y gibi ve benzeri diyelim şöyle. İfadeler verildiğinde x eşittir şeklinde verildiğinde ve y eşittir a ve y eşittir b doğrularıyla sınırlı bölgenin bu sefer y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulmak için yine a'dan b'ye bu sefer x ile verilenin karesi, bu sonuçta y'li bir şey olacak x'in karesini aldığımızda. Mesela y kare 3'ün y kare artı 3'ün karesini alacağız veya 2y'nin karesini alacağız. D ekleyeceğiz. Bu integrali bulup sonra sonuna pi ekleyeceğiz. Şimdi bunları sayısal örneklerle çok daha rahat anlayabiliriz. Şimdi sayısal örneklerimize bakalım. Mesela örnek 1. İnceleyelim bunu. Güzel bir şekilde de çizilmiş. Y eşittir kök x eğrisi bakın. Bir kere y eşittir kök x şeklinde verilmiş. X 0 ile 4 aralığında. Bunun x ekseni arasında kalan bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Şimdi y eşittir kök x dediğimiz eğri şurası bakın. Y eşittir kök x. Bu şekilde çizeriz y eşittir kök x'e. Bunun X'de 0 ile 4 aralığında yapacağız. Burayı bakın, burayı x ekseni etrafında döndürüyoruz. Şu da x ekseni etrafında döndürmeyi gösteriyor. Burada integrali yazabilmemiz çok önemli. Bir kere x ekseni etrafında döndürülüyorsa x'in sınırlarını almamız lazım. Yani 0'dan 4'e, sonra y eşittir kök x şeklinde bakın y kareyi yazacağız. Y kare çarpı burası dx olacak. Yani burada 0'dan 4'e y dediğimiz kök x'ti. Y dediğimiz kök x'ti. Bunun karesi y kare ne olur? X olur. O zaman buraya x dx diyeceğiz. Böyle bir integrali nasıl hesaplarız? X kare bölü 2 deriz buraya. Sonra 4 ve 0 koyacağız. 4 koyduğumuzda 16 bölü 2'den 8. 0 koyduğumuzda 0. En sonunda pi ekleyeceğiz. Yani cevabımız 8 pi olacak. İşte burada da onu bulmuş. En son pi'yi ekleyebiliriz bu integrali yaptıktan sonra. Şimdi burada şöyle tutabiliriz aklımızda. X ekseni etrafında döndürülüyorsa bir kere integrali x ekseninde nerede sınırlıysa oradan alacağız. Ve y'yi yalnız bırakıp y yalnız olup onun karesini alacağız. Evet, devam edelim. İkinci örneğimize bakalım. X eşittir 1 bölü kök y eğrisinin y 1 4 arasında kalan bölgesinin y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Şimdi burada bakın yazılacak integral y ekseni etrafında döndürülüyorsa y sınırları burada verilmiş 1'den 4'e x kare bu sefer dy olacak. X dediğimiz ne? 1 bölü kök y. Bunun karesini aldığımızda 1'den 4'e, burada sonuçta dy dediğimiz için y'li şekilde yazmalıyız. 1 bölü y dy. 1 bölü y integral olarak nasıl alınıyordu? Bu ln y oluyordu. Burada bir 4 bir de 1 koyacağız. 4 koyduğumuzda ln 4 eksi ln 1. Ln 1'in 0 olduğunu biliyoruz. Yani ln 4 olacak burası. Bir de pi ekleyeceğiz. Pi çarpı ln 4. Bunu da nasıl böyle yazmış? Ln 4 ln 2'nin, bir saniye. Şurayı yanlış yazdık. Ln 2'nin karesi diye yazılabilir 4. Bu 2 de başa gelebiliyor. Buradan da ne oluyor? 2 pi ln 2. En son sonucumuzu buradan buluyoruz. Evet, devam edelim.
Örneklerimize. Y kare eşittir 8x parabolü x eşittir 0 ve x eşittir 2 doğruları ile sınırlanan bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesi. Bakın x ekseni etrafında döndürülüyorsa sınır değerlerini x'te almamız lazım. 0'dan 2'ye. Buraya y kare dx yazacağız. Zaten bize direkt y kare verilmiş 8x olarak. O zaman ne olacak? 0'dan 2'ye 8x dx diyeceğiz. 8x neyin türevi? 4x karenin. 4x karede sınır değerlerini koyacağız. 2 ve 0'ı. 2'yi koyduğumuzda 16 eksi 0'dan 16. En sonda ne ekleyeceğiz? İse pi ekleyeceğiz. 16 pi olur. Evet, bunu da geçelim. Y eşittir 2x kare parabolü. X ekseni x eşittir 0 ve x eşittir 5 doğruları ile sınırlanan bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesi ile elde edilen cismin hacmini bulunuz. Burada çok güzel bir şekilde çizilmiş. Bakın burası y eşittir 2x karenin eğrisi. Bunu x eşittir 0, x eşittir 5 ve x ekseni ile sınırlı bölgenin alanı x ekseni etrafında döndürülecek. X ekseni etrafında döndürülecek. O zaman integralimiz ne olmalı? 0'dan 5'e. Buraya y kare. Y kare dediğimizde 4x üzeri 4 olur. Dx diyeceğiz. Burası ne olur? 4x üzeri 5 bölü 5. Ne koyacağız yerine? 5 ve 0 koyacağız. Buradan da sonucumuz pi'yi de koyduğumuzda 2500 pi çıkıyormuş. Gerekli işlemleri yaptığımızda. Evet, bunu da geçelim. Y eşittir 4x kare parabolü. Y eşittir 0 ve y eşittir 16 doğruları ile sınırlanan bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesi. Hemen integralimizi hızlıca yazalım. 0'dan 16'ya. Burada x kare olacak. X kare dediğimiz bakın y bölü 4 zaten dy. Bu integrali yapıp sonra da ne koyacağız? Pi'yi koyacağız. Y bölü 4 neyin türevi? Y kare bölü 8 olur burası. Bakın y kare bölü 8 olur. 16 ve 0 değerlerini koyacağız. Burada da bunu koyduğumuzda 32 çıkacak sonucumuz. En sonunda pi ekleyeceğiz. 32 pi olacak cevabımız.
Evet, bu son örneği de siz inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde biz şu alıştırmalarımıza geçelim. Alıştırmalarımıza geçelim. Ne diyor? Y eşittir x kare parabolü ile x eşittir 1, x eşittir 2 doğrularının sınırladığı bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Bunu çizebiliriz. Çizmeden de yapabiliriz. Çizmeye çalışalım bu şekli. Çünkü y eşittir x kare kolay bir eğri. Şimdi y eşittir x kareyi çizelim. Y eşittir x kare şöyle bir parabol bizim için. Bunu x eşittir 1, x eşittir 2 ile sınırlı bölgenin x ekseni etrafında döndürülecek, bakın bu. X ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini direkt integralini yazalım. Bakın integrali ne olacak? 1'den 2'ye. Burada y kare olacak. Y kare dediğimiz x üzeri 4. Sonra dx'i koyacağız. Bunu hesapladığımızda bu integral x üzeri 5 bölü 5 olur. Burada da sınır değerleri olarak ne koyacağız? 2 ve 1 koyacağız. 2 koyduğumuzda 32 bölü 5 eksi 1 bölü 5. Buradan 31 bölü 5 olur. İse cevabımız hacim diyelim şöyle. Pi ekleyeceğiz. 31 pi bölü 5 çıkacak cevabımız. Evet, bunu yaptık. İkinci sorumuza bakalım. Y eşittir x kare artı 1 eğrisi ve y eşittir 4 doğrusu ile sınırlanan bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Bunu da çizmeye çalışalım. Şimdi bir y ekseni alalım şöyle. Bir x ekseni alalım. Y eşittir x kare artı 1. O da çizmesi kolay bir parabol. Bakın şöyle bir parabol çizdik. Şöyle bir parabol çizdik. Bu eğri burası 1. Y eşittir 4 doğrusu ile sınırlanan. Y eşittir 4 doğrusu da şöyle bir doğru. Şurası y ekseni. Şurası x ekseni. Burası y eşittir 4 doğrusu. Şurası 4. Sınırlanan bölgenin, şu sınırlanan bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle, bunun y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi.
Şimdi burada 1'den 4'e normalde bakın x kare ne? X kare dediğimiz y eksi 1 olur. Buraya zaten bizim x kareyi yazmamız lazım. Yani y eksi 1 dy diyeceğiz. Direkt bu olacak. 1'den 4'e x kare dx, pardon şurası x değil y olacak. Y eksi 1 dy olacak. Bundan sonrasını yapalım. Zaten normal integrali almaya geçeceğiz. Burası y kare bölü 2 eksi y. Ne koyacağız y yerine? Bir 4 koyacağız, bir 1 koyacağız. 4 koyduğumuzda 16 bölü 2'den 8 eksi 4 eksi 1 koyduğumuzda da 1 bölü 2 eksi 1 olur. Buradan da sonucumuz 4 artı 1 bölü 2 olur. Buradan da 9 bölü 2 çıkar. En sonunda pi ekleyeceğiz. 9 pi bölü 2 olacak cevabımız. Evet, bu soruyu da yaptık. Üçüncü soruya bakalım. Çok benzer bir soru aslında. Bunların hepsi birbirinin aynısı. Dediğim gibi burada sadece y ekseni etrafında mı yoksa x ekseni etrafında mı çevrilmiş, ona dikkat etmemiz lazım. Burada hemen üçüncü soruda hızlı bir şekilde yazabiliriz integralimizi. Eğrisiyle x eşittir 0 doğrusu arasında kalan alanın y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Bunu çizmeye çalışalım. Bakın üçüncü soruyu şu boşlukta yapalım. Bir x ekseni bir de y ekseni alıyoruz. X'e 0 verdiğimde y 1 veya eksi 1. Y'ye 0 verdiğimde x 1 oldu. Yani bizim parabolümüz bakın şöyle bir şu noktalardan geçen az çok şekli böyle bir parabolümüz var elimizde. X eşittir 0 doğrusu demekle y ekseni demek aynı şey. Y ekseni. Bakın burası da y ekseni. Arasında kalan şu bölgenin diyor y ekseni etrafında döndürülecek. Bu bölge y ekseni etrafında döndürülüyorsa y ekseni nerelerde kesmiş? Eksi 1'de ve 1'de. Yani oluşturmamız gereken hacim ne olacak? Bakın burada 3. soruyu çözüyoruz. İntegral evet eksi 1'den 1'e sonra X'i yalnız bırakmamız lazım burada. X'i yalnız bıraktığımızda ne olacak? 1 eksi y kare. X'in karesi diye yazmalıyız buraya. Yani 1 eksi y karenin karesi dy olacak. Bundan sonrası normal bunu açmamız lazım. Eksi 1'den 1'e şurayı açarsak 1 eksi 2y kare artı y üzeri 4 dy. Sonra burada integrali almalıyız. Burası y olur. Eksi 2y küp bölü 3 artı y üzeri 5 bölü 5. Burada sınır değeri olarak ne koyacağız? 1 ve eksi 1 koyacağız. Burada işlemleri yaptığımızda sonuç olarak 16 bölü 15 bulmalıyız. 1 yerine koyacağız. Eksi 1 yerine koyacağız. İkisini birbirinden çıkardığımızda 16 bölü 15 bulacağız. Cevabımız da 16 pi bölü 15 olur. Evet, üçüncü soruyu da bu şekilde yaptık. Son sorumuz dördüncü soru. Onu da yapalım. Evet, bunu sildik. Dördüncü sorumuza bakalım. Y kare eşittir x küp eğrisi ile x eşittir 0 ve x eşittir 2 doğrularının sınırladığı bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmini bulunuz. Evet, bunu da direkt yapalım. X ekseni etrafında döndürdüğümüz için burada sınır değerlerimiz 0'dan 2'ye olacak. Y eşittir fx şeklinde verilmeli fonksiyon. Ondan dolayı buraya y kare çarpı dx diyoruz. Y kare zaten bize ne olarak verilmiş? X küp olarak verilmiş. O zaman integral 0'dan 2'ye direkt x küpü yazdık. Dx dedik. X küpün integrali ne olur? X üzeri 4 bölü 4 olur. Burada da sınır değeri olarak kaç koyacağız? Bir 2 koyacağız. Bir de 0 koyacağız. 2 koyduğumuzda 16 bölü 4'ten 4 eksi 0 olacak. Yani sonucumuz 4 çıkacak. En sonda ne eklemeliyiz? 4 pi eklediğimizde 4 pi olacak. Evet, sonucumuz bu. Yani dönel cisimlerin hacimlerini bulmak kolay bir konumuzdu. Hangi integrale dikkat etmemiz önemli. Eğer, bakın şöyle kısaca bir özetleyelim yaptığımızı şimdiye kadar ki. Şu şekilde olabilir. Bakın fonksiyon eğer y eşittir fx şeklinde verildiyse ve sınır değerleri de şöyle a ve b olarak alındıysa Bu bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesini biz buluyorsak eğer ne yapmamız lazım? İntegral A'dan B'ye y kare çarpı dx, en sonunda başına ne ekleyeceğiz? Pi. Bu dönmenin hacmini verecek. İkinci durumda şöyle olur. Bunu da maviyle gösterelim. Yine bir x, y koordinat düzlemi çizelim. Fonksiyonumuz bu sefer şu şekilde x eşittir fy şeklinde verilirse sınır değerlerimiz de işte burası b, burası a olsun. Y eşittir a ve y eşittir b gibi düşünelim. Şu bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini bulmak için de integral a'dan b'ye x kare dy diyoruz. En sonda pi ekliyoruz. İşte bu da bu cismi döndürdüğümüzde oluşan hacmi verecek bize. Genel olarak özetlerini de böyle gösterebiliriz. Yeni bir konuya başlayacağız. Onu bir sonraki videoda başlayalım. Bugünkü dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.